Ondan sonra zaten sizin istekleriniz vardı. Postun altına post ettiğimiz o resmin altına yazdıklarınız vardı. Falan falan derken bayağı yoğun. Dur bakayım ben şu şeyi bulayım hemen.
Hadi be.
Akort mu gitti?
Çok sıcak.
Hakikaten çok sıcak. Bir de üzerine bizim sıcaklığımız eklenince gerçekten çok sıcak. Şimdi şunu ben bir hemen sözlerini bulayım arkadaşlar. Siz yazıyorsunuz bu arada biliyorum ama. Heh. Ama onun öncesinde keşke uzun havamızı okusaydık be abi. Ne dersin?
Hangisini?
İki büyük nimetim var. Olur da bunun başına biliyor musun? Ne dersin?
Öyle mi diyorsun?
Evet dediğini duyar gibiyim.
Peki.
Bir kıta da olsa okuyayım Murat, senin için ilk kez ben bu türküyü söylüyorum. Bir Neşet Ertaş uzun havası. Vay vay vay. İki büyük nimetim var. Biri anam, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. İkisine de hürmetim var. Biri anam, biri yarim, yarim.
Birisi var etti beni, birisi yar etti beni. İkisinin de birdir teni. Biri anam, biri yarim. İkisinin de birdir teni. Biri anam, biri yarim, yarim. Bir gün olur sen de beni, bir gün olur sen de beni unutursun, unutursun. Zaten kalmışım yalnız, sen de bir gün unutursun, sen de bir gün unutursun. Şu dağların ovasına geçip gitsem yaylasına, kuşlar döndü yuvasına, sen de bir gün unutursun. Şu dağların ovasına geçip gitsem yaylasına, Kuşlar döndü yuvasına, sen de bir gün unutursun. Yollar uzun uzar gider, yollar uzun uzar gider. Deli gönül feryat eder. Geçer ömür geçer gider. Sen de bir gün unutursun. Sen de bir gün unutursun. Bu feryadım yasa döndü, yaz baharım kışa döndü. Geçti ömrüm boşa döndü. Sen de bir gün unutursun. Bu feryadım yasa döndü, yaz baharım kışa döndü. Geçti ömrüm boşa döndü. Sen de bir gün unutursun. Pınar başında.